Sağlık turizmi alanında 20 yılı aşkın tecrübesiyle Selda Durmuş, İngiltere'den birçok hastasını Türkiye'nin güvenilir elleri Irmet Hastanesi'ne taşıyor efendim. Estetisyen ve eğitmen Gönül Ceylan'la birlikte bu oluşumu genişleterek daha büyük kitlelere ulaşmayı hedefliyorlar. İzliyoruz.
Güvenli, profesyonel hizmeti herkesin erişebileceği seviyede devam ettireceğiz.
Estehair Güzellik Merkezi ve Este London Akademi kurucusu, estetisyen ve eğitmen Gönül Ceylan'la birlikteyiz efendim. Aynı zamanda Irmet Hastanesi İngiltere Yabancı Hastalar Sorumlusu Psikolog Selda Durmuş hanımefendi bizlerle birlikte bu hafta sağlık turizmi ile ilgili konuşacağız. İşte bu noktada Gönül Hanım, biliyoruz ki siz tabii ki kliniğinizde birçok estetik işlemlerinizi gerçekleştiriyorsunuz ama gerçekleştiremediğiniz işlemler için hastalarınızı Türkiye'ye ve güvendiğiniz ellere teslim etmek istiyorsunuz. İşte bu noktada sizin ikinizin işbirliği ve Irmet Hastanesi ile yapacağınız işbirliği çok önemli. Bunları konuşacağız. Sizden dinleyelim efendim hikayeyi.
Bizler Este Hair ve Este London Akademi olarak danışanlarımız için her zaman en güvenilir, en konforlu ve en profesyonel hizmeti sunmayı planlıyoruz. Bu nedenle Türkiye'de hizmet verecek olan sağlık ekibimizi seçerken aklımızdaki tüm sorulara net ve şeffaf cevaplar alabilmek bizim için çok önemliydi. Aklımızdaki tüm sorulara tatmin edici cevapları Irmet Hastanesi'nde bulduktan sonra Irmet ailesine katılmaya karar verdik.
Selda Hanım, siz de uzun yıllardır sağlık turizminde hizmet veren Irmet Hastanesi olarak hem hastaneyi sizden dinleyelim hem de bu işbirliğini anlatalım.
Evet, sizin de bahsettiğiniz gibi Irmet Hastanesi olarak, Irmet ailesi olarak yaklaşık 20 yıldır başta İngiltere olmak üzere dünyanın çeşitli ülkelerinden hastanemize estetik cerrahi, plastik cerrahi, obezite cerrahisi ve diş tedavileri alanında hastalarımızı kabul etmekteyiz. Bunu gururla söyleyebilirim ki son 10 senede yaklaşık olarak getirdiğimiz hasta sayısı 22 bin.
22 bin.
22 bin sadece estetikteki bu rakam. Tabii bu bizim için sadece rakamlardan ibaret değil. Sahada kanıtlanmış bir gerçek. Mükemmel geri dönüşleriyle, son derece güzel sonuçlarıyla kanıtlanmış bir gerçek. Şimdi neden Irmet sorusuna gelince burada mütevazi olamayacağım birkaç konu var. Bunlardan ilki, Irmet Hastanesi olarak Türkiye'nin en iyi, burada iddia ediyorum Türkiye'nin en iyi, en tecrübeli ve işinde en profesyonel cerrahları hastanemizin bünyesinde. Tabii çok biz uzun yıllardır Irmet Hastanesi olarak Uzun yıllardır sağlık turizminin içerisinde olduğumuz için hastalarımız, özellikle yabancı hastalarımız, İngiltere'deki yabancı kesim çok iyi tanıyor ve güveniyorlar. Bizi tercih ediyorlar. Daha çok İngiliz hastalarımız cerrahlarımızı da tanıyor. Kendileri cerrah seçiyorlar. O derece İngiltere çapında gerçekten tanınan bir hastaneyiz. Diğer bir konu da kaliteyi sonuna kadar önemsiyoruz. Ve bizim için kalite sadece ameliyatın yapıldığı anla sınırlı bir kavram değil. Hastalarımızla yolculuğumuz ameliyat kararından çok önce başlıyor. Ameliyat öncesi hazırlık süreçlerini titizlikle yönetiyoruz. Her hastayı kendi sağlık geçmişine, ihtiyaçlarına ve hedeflerine göre ayrıntılı şekilde planlıyoruz. Operasyonlarımızda en güncel ve en güvenilir son teknolojileri kullanıyoruz.
O zaman Gönül Hanım, size şunu sormak istiyorum. Özellikle size gelen hastalar bu tarz işlemler yaptırmak istediklerinde nelere dikkat etmeleri gerekiyor? Siz bu noktada onları nasıl yönlendiriyorsunuz?
Bugüne kadar edindiğim tecrübeyle bize gelen hastalarımızın sorduğu sorulara en doğru, en net cevabı Irmet Hastanesi'nden aldığımı söyleyebilirim. Mesela ameliyat öncesi bilgilendirme ve değerlendirme yeterli mi? Ameliyat sonrası takip nasıl ilerliyor ve hasta nerede kalacak? Doktorların deneyimi ve hastane akreditasyonları nelerdir? Ayrıca paketlerin içinde hangi hizmetler var ve gizli ödemeler, gizli ücretler var mı? Bu sorular bizim için çok önemliydi ve aldığımız şeffaf açıklamalar bizi bugün bu noktaya getirdi. Hastalarımız genelde yalnız gelmediği için refakatçileri de süreç boyunca ücretsiz olarak ağırlanıyor. Hastalarımız Türkiye'ye ulaştığı anda VIP araçla karşılanıp özel odalarına yerleştiriliyor. Dinlenme sürecinin ardından tüm kontroller, tahliller ve hazırlıklar eksiksiz tamamlanarak hasta güvenle ameliyata hazırlanıyor. Ameliyat sonrası günlük kontrolleri düzenli olarak yapılıyor ve süreç yakından izleniyor. Taburculuk zamanı geldiğinde ise hastalarımızın ülkelerine dönerken ihtiyaç duydukları tüm ilaçlar, vitaminler, bakım ürünleri kendilerine teslim ediliyor. Ayrıca ameliyat sonrası dikkat edilmesi gereken tüm noktalar hakkında da yeterli kapsamlı bilgi sağlanılıyor. Bizler bütün süreç boyunca hastalarımızın yanında oluyoruz. Ameliyat sonrası da kendilerine bütün desteği sağlamış oluyoruz.
Aynı zamanda da adresiniz İngiltere, Londra olduğu için hastalarınızın da çalacak bir kapısı olmuş oluyor. Bu noktada sizin vermiş olduğunuz güvence de önemli tabii ki. Peki Selda Hanım, hemen şunu soralım. Hastaların dikkat etmesi gereken konular ne oluyor tam olarak?
Bizim farkımız net. Tabii her hastane, her kliniğin çalışma prensibi farklıdır. Fakat Irmet Hastanesi olarak prensiplerimizden bir tanesi hastalarımızı Hiçbir şekilde otele göndermiyoruz biz. Hastanemizde misafir ediyoruz. Herhangi bir komplikasyon sırasında acil müdahale çok önemli. Hastalarımız mutlaka tam teşekküllü bir hastane seçmeliler.
Zaten şöyle bakınca hastane oldukça büyük. Dediğiniz gibi bir otele gerek kalmadan onların konaklayabileceği yerler mevcut herhalde. Onun dışında zaten uzun yıllardır hizmet vermesi de bunun en büyük göstergesi sanırım, değil mi Selda Hanım?
Tabii, aynen. Irmet Hastanesi'ndeki misafirlerimiz ülkesine dönene kadar hastanede kalıyorlar. Her gün bakım ve kontrolleri yapılıp yakından takip ediliyorlar. İlk müdahale, doğru bakım ve yakından izleme hayat ve sonuç farkını yaratıyor. Bakın, ameliyat sadece bir işlemdir. Asıl başarı ameliyatla birlikte doğru tedavi, takip ve bakım ile sağlanır. Tabii ki her ameliyat risklidir. Biz riskleri en aza indirmek için en tecrübeli ve en profesyonel cerrah ve anestezi ekibi, modern altyapı ve sıkı protokoller uyguluyoruz.
O zaman Selda Hanım şunu sormak istiyorum. Plastik ve obezite cerrahisi dışında en çok ilgi çeken ya da ilgi gören ameliyatlarınız nedir diyeyim?
Bunların haricinde diş tedavileri tabii talep görüyor ve genelde şöyle oluyor. Hastalarımız genelde bir refakatçiyle geldikleri için ücretsiz diş kontrolü de yapıyoruz. Bundan faydalanıyorlar ve o refakatçilerle birlikte diş hizmetleri de alıyorlar. Genel olarak böyle oluyor. Bunun haricinde boy uzatma ameliyatlarımız var, beyin pili ameliyatımız var ve endoskopik ameliyatlar var.
Şimdi biraz önce aslında yaptığımız sohbette boy uzatmada dediniz 8-10 santimlik bir boy uzatma sonucuyla hastalarınız ayrılıyor. Bu da aslında büyük büyük bir rakam, aynen müthiş bir şey.
Müthiş bir şey. <laughs> Evet. Evet, 8-10 santime kadar İlk ameliyatta tabii ki 8-10 santime kadar uzayabiliyor. Şimdi bize en çok gelen endoskopik omurga ameliyatlarıyla da ilgili bir çok kısaca bir bilgi vermek istiyorum. Burada günümüzde bel fıtığı, boyun fıtığı veya dar kanal gibi sorunların tedavisinde kullandığımız bir yöntem. Çoğu hastalarımız burada aynı gün içerisinde yürüyebiliyor ve 24 saat içerisinde taburcu oluyorlar. Bu özellikleri sayesinde Avrupa'da yaşayan Türk vatandaşlarımız hem işte kısa sürede bir izin döneminde hem de iş gücü kaybı olmadan tedavi olma imkanı yakalayabiliyorlar. Beyin stimülasyonu yani beyin pili, Parkinson, esansiyel tremor ve distoni gibi hareket bozukluklarında titreme ve kasılmaları belirgin şekilde azaltan ileri bir tedavi yöntemidir. Beyne zarar vermez, sadece özel bölgeleri düzenli uyararak hareketleri kontrol altına alır. Şimdi burada bu görselde gördüğümüz Kırgızistan'dan gelen bir hastamız. Bu hastamızın tedavisini başarıyla gerçekleştirdik. Türkiye'de bu ameliyatlar kısa bekleme süresi, ileri teknoloji ve Avrupa'ya kıyasla çok daha uygun maliyet avantajıyla yapılıyor. Avrupa'da yaşayan birçok Türk hastamız bu nedenle tedavi için Türkiye'yi oldukça tercih ediyorlar. Hareket bozukluğu yaşıyorsanız beyin pili gerçekten yaşam kalitenizi önemli ölçüde arttırıyor.
Selda Hanım, bu söylemiş olduklarınız çok önemli. Zamanımız kısıtlı, bazı noktalara değinememiş olabiliriz. Önümüzdeki haftalarda mutlaka bunlara da değineceğiz. Sağlık turizmi önemli. Türkiye bu konumda lider bir ülke diyebiliriz, değil mi? Gönül Hanım, siz tabii ki hem konuştuklarımızı şöyle bir toparlarsak son olarak ne söylemek istersiniz?
Biz zaten bu anlamda bütün hastalarımıza gerekli olan bilgileri veriyoruz. Tabii ki bu programı izledikten sonra daha farklı şikayetleri olan hastalarımızda şu anda sıralayamadığımız birçok sağlık sorununa cevap verdiğimiz için onlara da bize ulaştıkları durumunda istedikleri cevapları vermiş olabileceğiz.
Selda Hanım, siz neler söylersiniz?
Şimdi her hastamız bizim için çok özeldir, çok değerlidir. Bunu da zaten kendileri de hissederler, söylerler. Bundan sonra da Irmet ailesi olarak, Irmet International Hospital olarak güvenli, profesyonel hizmeti herkesin erişebileceği seviyede devam ettireceğiz. Herkese sağlıklı günler diliyoruz.